Almanya'dan iyi akşamlar. Almanya maalesef artan vaka sayısı ve ölümler nedeniyle tam kapanmaya gidiyor. Bugün Başbakan Angela Merkel eyalet başbakanlarıyla ve Sağlık Bakanı'yla yaptığı toplantıda Almanya'nın çarşamba günden itibaren 16 Aralık'tan itibaren tam kapanmaya gideceğini duyurdu. Marketler, eczaneler, fırınlar, postaneler ve devlet dairelerinin dışında hiçbir şey açık olmayacak. İnsanların aralarındaki işte fiziki ve sosyal mesafelere daha çok dikkat edilecek. Noel kutlamaları yapılmayacak. Almanya'daki bu vaka sayısının artışı kontrolden çıktığına bir gösterge olarak düşünüldüğü için bu sert tedbirlere, kısıtlamalara gidecek Almanya. Önümüzdeki günlerde daha çok kontroller yapılacak. Yani şu anda salgın nedeniyle Almanya büyük bir endişe içerisinde. Bu kapanmayla işte enfeksiyon zincirinin bulaşmasını kırmak istiyor Almanlar. Oysa ki şu ana kadar Almanya bu krizi çok iyi yönetmişti. Yani hem maddi boyutuyla hem manevi boyutuyla hem de tedbirler boyutuyla. Ama maalesef bugün hafta sonu olmasına rağmen 20 bin insanla, yani 20 bin vaka sayısı olunca ve 600'e yakın ölüm olunca Almanya bu yola gitti. Umarız bu tedbirler faydalı olur. Bu tedbirlere bizim insanlarımız da burada uyum sağlarlar. Almanya böyle bir önlem almayı düşündü. İşte hastanelerdeki yoğun bakım ünitelerindeki doluluk da hayli artmış durumda. Almanlar 10 Ocağa kadar bu tedbirleri yapmak istiyorlar. Bu yani kurallar geçerli kalacak ama buradaki işte uzman kişiler bu işin 10 Ocak'tan sonrasına da sarkacağını söylüyorlar. Hatta bir politikacı, sağlık konusunda uzman politikacı bu yani Nisan ayına kadar da sarkabilir dedi. Bu tabii dehşet şeyler bunlar. Uyum sağlamak lazım, beklemek lazım. Tabii ki bilime inanmak lazım. Almanya bu işin üstesinden geleceğine inanıyorum. Çünkü aşı da bulundu. Yani aşılama 5 Ocak gibi en geç başlayacak. Her gün 600 bin insanı aşılamak istiyor Almanlar. 300 milyon doz aşı ısmarlanmış durumda.
Almanya böyle bir mücadelenin içerisine girmiş durumda. Umarım yani bu tedbirler faydalı olur ve insanlar vaka sayısı düşer, ölüm sayısı düşer. Almanya nüfusu yaşlı bir nüfus. Yani çok uzun yaşıyor Almanlar, işte 80-83 yaşına kadar yaşıyorlar. Özellikle yaşlı kesim bu koronavirüsünden, salgınından etkileniyor. Gençlerin de taşıyıcı olduklarına inanıyor Almanlar. İşte bu kısıtlamalar kapsamında okullar kapalı olacak. Kreşler açık olacak. Şöyle, eğer siz çalışıyorsanız anne baba, bakacak kimse yoksa çocuğunuzu kreşe bırakabileceksiniz. Ama okullar 1 ile 7. sınıf arasında ailelere kalmış bir olay. Yani aile isterse yollarlar ama Almanlar kapatalım diyorlar. Kapanacak okullar. 7. sınıftan sonrakilerde dijital ders görecekler. İşte ev ödevlerini internet üzerinden eve yollayacaklar. Almanya böyle bir önlem almış durumda. Umarız faydası olur. İyi akşamlar, teşekkürler.